Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere takipçimin attığı bir modeli göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Böyle salkımlı bir model. Çok hoşuma gitti. Çok değişik. Ben hiçbir yerde bu modeli görmedim arkadaşlar. Görenler varsa bilmiyorum. İlk defa geldi bana bu model. Anlatacağım inşallah. Şöyle 4 tane renk kullanacağım. Sarı rengimi yerine altın başak 600 numara kullanabilirsiniz. Mavi ipim 392 altın başak, 142 altın başak, kaplan numarasını unuttum. Şöyle 918 arkadaşlar. Tarçın renginde. 3 rengi yakıştırdım. Farklı renklerde yapabilirsiniz sizler. Hemen modelime geçmek istiyorum ben. Şöyle şurayı sökelim. O şekilde başlayalım sizlere anlatırken. Şimdi arkadaşlar sizler ilk önce tığınızı şöyle iplerimi kenara alalım. Bakın görüyorsunuz zaten şu şekilde oluşacak. Ama üst kısmına tekrar gideceğiz arkadaşlar. Onun bu kısımda bitmiyor. Üst kısmına devam edeceğiz. Çok farklı, çok değişik model. Ütülemedim bile daha, sizlere göstereyim. Ondan sonra ütüleyeceğim. Şöyle tığınızı sabitliyorsunuz. Herhangi bir tığ battığınıza 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yaptığım sık iğneyi, yani sabitlediğim kısmın içine tekrar giriyorum. Şöyle hepsini birlikte alıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Tekrar yaptığım yuvamın içine tekrar giriyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkardım. Bildiğimiz köprü oyasını yapıyoruz bu kısımda. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yaptığım yuvamın içine tekrar girdim bir öncekine. Hepsini birlikte çıkardım. 5 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Şöyle yuvamın içine girdim. Şöyle siz görün diye üstten tuttum tığımı. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Şöyle bakın.
Son yaptığım kutucuğumun içine giriyorum. Hepsini bir kere de, yani yalancı sık iğne yapıyorum buraya. 3, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, bir kere tığıma doladım. Hep bir önceki yuvama girip hepsini birlikte çıkartıyorum. 3, bir saniye arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle 9 tane oldu. Bakın şu şekilde. 1, şöyle sayalım sizinle beraber. 1, 2, 3.'ye. Bakın şöyle 1, 2, 3.'ye şuraya batıyorum. Şu şekilde battım. Hemen 3 zincir çekiyorum. Tekrar bir tane kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumun içine giriyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bakın yaptığım sık iğnemin içine şöyle batıyorum. Hepsini birlikte çıkıyorum. Yalancı sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine girdim. Hızlı yapıyorum bu kısmı. 1, 2, 3. Pardon. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine girdim. Yalancı sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle 9 tane bu işlemi yapıyoruz. 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 6. Bir tane daha yapacağım. 2, 3. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3. yere yine son kısmına şöyle batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip aynı şekilde bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa giriyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar alt kısmını. Şimdi ben ne yapacağım? Üst kısmına yapacağım. Şöyle krem rengi ipimi alıp geliyorum. Krem rengi dedim arkadaşlar. Vizon rengi. Şöyle açık bir vizon rengi böyle. Bir değişik yani, ışıktan da farklı çıkıyor. Şimdi tam orta kısmına bakın. 1, 2, 3, 4, 5. yere şöyle giriyorum. Şu şekilde battım. Şimdi 5. kutucuğa girdim. Çünkü 9 9 tane kutucuk yapmıştım. 4 4 ayırdım. Tam ortadaki 5. kutucuk oluyor.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Burada bir kere tığıma doluyorum. Yuvamın içine girdim. Bakın. İlmeğimi uzattım. Bir kere tığıma doladım. Tırnağımla tutuyorum. 1, 2, bir kere doladım. 3, bir kere doladım. 4, şöyle tırnağımla tutuyorum. Şöyle 5, 6, şöyle 7, şöyle 8, şöyle 9, şöyle 10. Bakın 10 tane aldım. Şöyle içinden hepsinin içinden geçirdim. 2 tane ilmeğim kaldı tığımda. İlk önce şunu şöyle alıyorum. Sonra diğerini, pardon. Şöyle sonra da diğerini aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bakın şurada ilmeğim oluştu. Şu kısımda bir tane tekli ilmek oluşuyor. Onun içinden tekrar alıyorsunuz. Bu 5 zincir bu ilmeklerinizi aynı boyutta yapıyorsunuz bu kısımda. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle aldım. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. Şimdi şu şekilde geçirdim arkadaşlar, bakın. Bu şekilde oluyor. 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Son yaptığım ilmeğimin bakın içine şöyle son yaptığınız dolguyu da tutun parmağınızdaki dolgular bozulmasın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şöyle 10. 10 tanesini yaptım. Şu şekilde çıkartıyorum. Pardon. Bir tanesini çıkartmadım. 2 tane tığımda kaldı. Onun hepsini birlikte aldım. Şu şekilde bakın. 5 tane daha zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. Son yaptığınız bakın şu üstteki ilmeğinizden içine bir tırnağımla tutuyorum bakın. Şuraya dikkat edin. Hepsi eşit olmak zorunda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Şöyle 10. Şimdi ilmekleri hepsini birlikte şu şekilde aldım. Son iki ilmeğim kala hepsini birlikte çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen bu ilmeğin içine bakın, üstteki ilmeğimin içine şöyle giriyorum. Burayı 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Şimdi yan taraftan diğer taraftan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Şu aradaki ilmeklerimizin içine giriyoruz. 1, 2, 3, 5. Tekrar bakın aradaki ilmeklere girdim. Şu araya giriyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Aradaki ilmeklere giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hep aradaki ilmeklere girerek şöyle başlangıç kısmına ilerliyorum. Yan kısımdan da 5 tane zincir çekerek atladım. Şimdi ipimi kopartıyorum. Üst kısmına geçeceğiz. Şöyle arka kısımdan da yakalım. Tamamdır. Şöyle karışık oldu biraz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle alt kısmı bu şekilde yapıyorsunuz. Rengarenk arkadaşlar. Şimdi ara kısımlardan geçişlerimiz nasıl olacak onları göstereceğim. Biraz karışık gibi gözüküyor ama normalde gerçekten çok basit bir model. Şimdi o başlangıç kısmına ilk önce şöyle ben ara kısımlarda örümceği yapıyorsunuz. Ne kadar boşluk bırakırsanız arkadaşlar, yani düz durması için örümcek boyutunu sizler şöyle dümdüz yaparak modelinizi ilk önce şöyle kurun. Örümceğinizi çekin. Çok fazla böyle sıkı yapmışsanız örümceğinizi biraz gevşetin, biraz büyükçe tutun, daha güzel olur. Şöyle şimdi yaptığım şu şeker motifinin alt kısmına giriyorum. Şimdi burada 5 tane zincir çekmiştim kenar kısımlarda. Oralara 6 tane sık iğne yapıyorum bakın. 2, şöyle 3, sabitleyelim kameramızı. 3, 4, 5, 6. Bir sonrakine geçiş yapıyorum bakın. Hiç arada bir zincir falan çekmeden 1, 2, pardon, 1, 2, şöyle 3, 4, 5, 6. Tekrar bu tarafa geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 5 6. Tekrar bakın son kısma geldim. 5 zincir vardı, oraya da çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. Şimdi tam üst kısmına gelince 4 zincir çektiğim yere tekrar sık iğne olarak battım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 4 zincir yaptığım en tepedeki kutucuğa batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Aynı kutucuğa tekrar giriyorum. 1 2 3 4, pardon. 1 2 1 2 3 4 aynı kutucuğa girdim. Şu şekilde. Şimdi 3 tane pırpır yaptım başlangıç kısmına. 5 zincirli olan yere giriyorum. 1 2 3 4 5 pardon 5 6. Diğer alt kısmındaki yuvaya giriyorum. 1 2 3 4 5 6. Hemen alttakine giriyorum. 1 2 3 4 5 6. Sondakine de giriyorum. 1 2 3 4 5 6. İlk başta başladığım kutucuğumun içine tekrar batıyoruz. Sonra bir zincir çekip örümceğimizi yapıp şöyle örümcek yapıp karşı taraftaki diğer rengimizin tam dip kısmına şöyle başladığımız yere geri dönüyoruz aslında. Hemen 5 zincir çektiğim kısmın içine şu şekilde 1 2 3 şöyle 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar 5 zincir çektiğim yere giriyorum. Devam ediyoruz. Hiç zincir çekmeden, sık iğne aralara batmadan direkt zincir çekmeden ara kısmına geçiş yapıyoruz. 3 4 5 6. Tekrar aynı yere 1 2 3 pardon 3 şöyle 4 5 6. Ben bunu bitirip geliyorum arkadaşlar. Çünkü aynı şeyi yapacağımız için tekrar videomuzu uzun yüklemesi zor olduğu için arkadaşlar kamera arkası yapıp geliyorum.
Ve arkadaşlar bitirdim. Bakın bu şekilde şöyle salkımlı bir model oluyor. Ben salkım diyorum. Uzun uzun şöyle motifleriniz oluşuyor. Diğer modellerim var arkadaşlar. Tülbentimin kenarında şöyle kenara alalım. Şu şekilde de gösterelim. Bakın. Bu şekilde oluşuyor. Bana atılan model bunun siyah rengiydi. Farklı renkler vardı. Ben de bu şekilde sizlere göstermek istedim. Umarım anlatabilmişimdir bu modeli arkadaşlar. Sizler bu kadar sık yapmayabilirsiniz. Nasıl yapacağım diye sorarsanız alt kısmında şu köprü oyasını yaptığım yerde 9 tane değil de arkadaşlar tek sayıyla yine 13, 11 tane çoğaltarak şurayı 9 tane yaptığım yere sizler 11 tane yapıp aradaki şu kısmı biraz daha bir kutucuk daha atlayabilirsiniz. Ya da 11, 13, 15 diye gidebilirsiniz. Bu sefer tabii köprü oyası daha uzun duracaktır. Üst kısmı burası da geniş olacaktır arkadaşlar yukarı doğru. Bunu da göz önünde bulunduraraktan hani çok fazla şuradaki mesafeyi çok fazla geniş tutmayın derim. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir sizler. Kenarlardaki 5 zincir çekmemizin amacı da 9 tane, 9 tane pardon. Aradaki şu dolguları eşit tutmak için, hem kenar kısımdaki sık iğneleri yapmak için arkadaşlar. Bu şekilde ilk başta ben de zorlanmıştım dolguları yaparken ama sonradan eliniz alıştığı için gerçekten kolay gidiyor. Gerçekten dolgular çok kolay gidiyor. Fıstık oyasından daha kolay yapılıyor bu model. Herkes yapabilir. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle elimi koyarak da gösterirsem daha net anlaşılacaktır umarım. Şöyle ışıktan dolayı farklı çıkabiliyor. Şöyle kımıldatmadan gösterirsem, ütüledim ben bunu. Ters kısımdan ütülerseniz arkadaşlar oyanızı daha güzel durur. Ve bez koyarak ütülerseniz bu modeli daha hoş durur. Umarım anlatabildim. Uzun bir video oldu. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Hemen alt kısımda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.